Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl tavukları yumurtluyorlar ya. Nasıl tavukların gizli geçidi, nasıl tavukların yumurtasını almak için gizli geçit olur size öğreteceğiz. Bir adet tavuk. Sonra bekliyorsunuz, büyüyorlar, kocaman oluyorlar. Siz bir tane bile koyabilirsiniz, iki tane de koyabilirsiniz. İstediğiniz yumurta bir kocaman olunca yumurtluyorlar. Sonra biz buradan sonra buradaki içeriye giriyorlar. Sonra sandığın içine giriyorlar. Sonra açıyoruz. Sonra buraya geliyorsunuz. Sandığı görüyorsunuz. Sonra sandığı açıyorsunuz. Yumurtalar yiyorsunuz işte. Sonra yeniden tavuk oluşturuyorsunuz. Yani böyle yapmışlar. Denedim, yemeği denedim, olmadı işte. Ama ben pişirip yemeği deneyeceğim. Şimdi denememizi başlıyoruz. Denemeye başlıyoruz. Denemeye başlıyoruz. Hızlı başlıyoruz. Başladık. Şimdi buradan giriyorsunuz. İstediğiniz fırınınızı alıyorsunuz. Fırınınızı alıyorsunuz. Sonra buraya koyuyorsunuz.